Yiğit adamdı, mertti. Kimseden korkusu yoktu. Vatanı için gözünü kırpmadan canını verecek kadar ülkesini çok seviyordu. Geç tanıştık, erken kaybettik. Camı açtığında güneşi görmene izin veriyorsa gökyüzü, bil ki bu güzel günleri görmemiz için canını feda etmiş şehitler var demektir. Allah rahmet eylesin.
Amin.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.